Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncuları olanı Burcu Özbak'tan Yeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera, görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım. Ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma izlemede kalıp kanal abone olmayı, bildirimleri atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz video'yu teşekkürler. Hep yeni videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.